Kudüs, 2000 yılı aşkın bir süredir insanlık tarihinin en önemli şehirlerinden biri olmuştur. Üç büyük dinin kutsal kabul ettiği bu şehir, hem manevi hem de stratejik açıdan Orta Çağ'da büyük bir değer taşımıştır. Kudüs'ün kaderi, farklı medeniyetlerin ve inançların etkisiyle şekillenmiştir. Bu bölümde, şehrin tarih boyunca üstlendiği rol ve taşıdığı anlam genel hatlarıyla ele alınmaktadır. Papa II. Urbanus, Clermont Konsili'nde yaptığı çağrıyla Avrupa'daki feodal kargaşayı sona erdirme ve Hristiyan dünyasını birleştirme amacı güttü. Kudüs'ü ele geçirme hedefi, dini bir görev olarak sunuldu ve halkı derinden etkiledi. Deus Vult, yani Tanrı böyle istiyor, sloganı, Haçlı Seferi'ne katılımı artıran güçlü bir motivasyon kaynağı oldu. Bu hareket, Avrupa toplumunda büyük bir heyecan ve birlik duygusu yarattı. Düzenli Haçlı ordularından önce, halk kitleleri büyük bir heyecanla yola çıktı. Bu grupların başında Keşiş Pierre l'Ermite yer alıyordu. Ancak, bu düzensiz topluluklar Anadolu'ya ulaştıklarında ciddi felaketlerle karşılaştılar. Yetersiz hazırlık ve tecrübe eksikliği, yolculuklarını daha da zorlaştırdı. Sonuç olarak, Anadolu'daki ilerleyişleri büyük kayıplarla ve başarısızlıklarla sonuçlandı. Bu bölümde, Haçlı ordularının Avrupa'nın farklı bölgelerinden nasıl toplandığı ve çeşitli soyluların önderliğinde bir araya geldiği inceleniyor. Her liderin kendi çıkarları ve stratejileri, ordunun yapısını ve ilerleyişini etkiliyor. Aynı zamanda Bizans İmparatoru Alexios Komnenos'un Haçlılara karşı temkinli ve diplomatik yaklaşımı, iki taraf arasındaki ilişkilerin şekillenmesinde önemli bir rol oynuyor. Bu dinamikler, Haçlı seferlerinin başlangıcında karmaşık bir siyasi tablo ortaya çıkarıyor. Haçlı orduları Anadolu topraklarında ilerlerken, Selçuklu Türklerinin kararlı direnişiyle karşılaştılar. Yol boyunca açlık ve susuzluk, askerlerin gücünü zayıflattı. Zorlu coğrafya ve sürekli saldırılar, ordunun kayıplarını artırdı. Bu şartlar altında ilerlemek, Haçlılar için her geçen gün daha da güçleşiyordu. 1097 yılında Haçlılar İznik'i kuşatarak şehrin kontrolünü ele geçirmeye çalıştılar. Ancak şehrin Bizans'a teslim edilmesi, Haçlıların beklentilerini boşa çıkardı ve iki taraf arasında ciddi bir güvensizlik oluşmasına neden oldu. Bu gelişme, Haçlı seferleri süresince Bizans ile Haçlılar arasındaki ilişkilerin karmaşık ve gergin bir zeminde ilerlemesine zemin hazırladı. Antakya kuşatması, seferin kaderini belirleyen kritik bir dönemeç olarak öne çıkıyor. Kuşatma sırasında Haçlı ordusu, açlık ve salgın hastalıklarla mücadele etmek zorunda kalır. Bu zorlu koşullar altında, Kutsal Mızrak efsanesinin ortaya çıkışı askerlerin moralini yükseltir ve direnişlerini güçlendirir.
Böylece, inanç ve umut, askeri başarıya giden yolda önemli bir rol oynar. Haçlılar, Filistin'e doğru son yürüyüşlerine başlarlar ve bu süreçte pek çok zorlukla karşılaşırlar. Yolculuk boyunca hem iklim koşulları hem de lojistik engeller onları yavaşlatır. Tüm bu güçlüklerin ardından, nihayet Kudüs'ün kapılarına ulaşmayı başarırlar. Bu tarihi yolculuk, Haçlıların azmini ve kararlılığını gözler önüne serer. Kudüs'ün kuşatılmasıyla birlikte şehirde gerilim giderek arttı. Surların aşılması, savunmasız kalan halkı büyük bir tehlike ile karşı karşıya bıraktı. Şehirde yaşanan yoğun çatışmalar, hem askerler hem de siviller için zor anlara sahne oldu. Sonunda meydana gelen şiddetli olaylar, Kudüs'te derin bir yıkıma ve büyük kayıplara yol açtı. Kudüs Krallığı'nın kuruluşu, Haçlı Seferleri tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Haçlılar, ele geçirdikleri şehirde yeni bir yönetim sistemi oluşturarak, bölgede kalıcı bir varlık göstermeye başladılar. Bu gelişme, Haçlıların sadece askeri başarı değil, aynı zamanda siyasi bir düzen kurma hedefini de ortaya koydu. Kudüs'te kurulan krallık, sonraki Haçlı Seferleri ve Ortaçağ Avrupası için örnek teşkil etti. Birinci Haçlı Seferi, Orta Doğu'nun siyasi dengelerini kökten değiştirmiştir. Bu seferin ardından bölgede yeni Haçlı devletleri kurulmuş, yerel yönetimler ve İslam dünyası arasında yeni ittifaklar ve çatışmalar ortaya çıkmıştır. Ayrıca, Kudüs'ün ele geçirilmesi uzun süreli bir mücadele döneminin başlangıcı olmuş, sonraki Haçlı seferlerine ve kalıcı bir çekişme ortamına zemin hazırlamıştır.